Videoya başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Videomuza geçelim. Abdülhamid Han otuz üç yıl tahta kalmış bir padişahtır. Osmanlı'nın son dönemindeki durumu göz önüne aldığımızda çok uzun bir süre anlamına gelmektedir. Son birkaç yılda bir kısım tarihçi Abdülhamid Han'ın en fazla toprak kaybeden padişah olduğunu iddia etmektedir. Belirttikleri rakam ise bir buçuk milyon karedir. Bu iddialarında kısmen haklı sayılırlar. Evet, Abdülhamid döneminde bir toprak kaybı oldu. Ama bu toprak kayıplarının ne zaman olduğu büyük önem taşıyor. Anlamayanlar için biraz konuyu açalım. Abdülhamid Han sırası geldiği için tahta geçmiş bir padişah değildir. Sultan Abdülaziz'in katlinin ardından Mithat Paşa ve avaresi beşinci Murat'ı tahta çıkardılar. Tahta çıkarılan beşinci Murat'ın akıl sağlığı yerinde olmadığı için doksan üç gün sonra yeni bir padişah arayışına girildi. Bu padişah da Abdülhamid'den başkası değildi. Mithat Paşa ve avaresi sultanı tahta geçirecekti geçirmesine ama bazı şartları vardı. Bunların başlıcaları şunlardı. Meşrutiyet ilan edilecek, kanuni esası kabul edilecek, Mebusan adında bir meclis açılacak ve bu mecliste her milletten insan fikrini özgürce beyan edebilecek, padişah kanuni esasiye aykırı bir şey yapamayacak. Abdülhamid Han bu maddeleri kabul etmişti. Tarihler otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı gününü gösterdiğinde Abdülhamid Han atalarının tahtına çıkmıştı. Ama ne kadar çıkmış denirse. Abdülhamid Han bir süre kendisini başa getiren paşaların gözetimi altında olacaktı. Ama ilk fırsatta da özgürlüğünü kazanmak için tetikteydi. Osmanlı bu sırada Mithat Paşa ve diğer birkaç paşanın isteğiyle Ruslara karşı doksan üç Harbi olarak bilinen savaşa girdi. Abdülhamid Han ne kadar bu savaşa girilmemesi için çaba gösterse de ipleri tam olarak eline alamadığı için mani olamadı. doksan üç Harbi'ni başka bir videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Savaşın sonunda bilindiği üzere Osmanlı mağlup duruma düştü. Hem de bu mağlubiyet çok büyük bir mağlubiyetti. Ruslar batıda şu anki Yeşilköy mevkiine kadar ilerlemişlerdi. Doğuda ise Erzurum, Artvin, Kars, Ardahan gibi illeri işgal etmişlerdi. Savaş sonunda barış antlaşmasına mecbur olan Osmanlı, çok ağır şartların yer aldığı Ayastefanos Antlaşması'nı imzaladı. Sultan Abdülhamit için bu olay bir sebep oldu ve Kanuni Esasi'de yer alan bir madde olan padişah istediği zaman anayasayı lağvedebilir maddesine dayanarak meclisi, meşrutiyeti ve Kanuni Esasi'yi kaldırdı. doksan üç Harbi'nin tüm sorumluluğunu Mithat Paşa'ya yükleyen Sultan Abdülhamit ardından da onu sadrazamlıktan azletti ve sürgüne gönderdi. Yani yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda başlayan birinci Meşrutiyet dönemi on üç Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında sona ermiş oldu. İşte bu yaklaşık iki yıllık süreçte olmuştur tüm toprak kayıpları. Zaten doksan üç Harbi'nden sonra Balkanlardaki topraklarımız neredeyse bugünkü sınırlarımıza kadar geriletilmişti. Doğuda anlaşmaya göre Batum'u vermiştik. Berlin Konferansı'ndaki bir karara dayanılarak Tunus da Osmanlı elinden çıkartılmıştı. Mısır'ı ve Kıbrıs'ı İngilizler Rusları kontrol altında tutmak için geçici süreliğine üs olarak kullanmak için almışlardı. Artık ne kadar geçiciyse.
İşte saydığımız bu toprak kayıplarının hepsinin tarihini teker teker araştırırsanız görürsünüz ki hepsi bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasında, yani Abdülhamid'in iktidar olup muktedir olamadığı zamanlarda yaşanmıştır. İkinci Abdülhamid ipleri tam anlamıyla bin sekiz yüz yetmiş dokuzun başlarında eline almasıyla zaten toprak kayıpları neredeyse hiç yoktur. bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan bin dokuz yüz sekize yani ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar Abdülhamid'in müthiş denge siyaseti sayesinde Osmanlı ekonomisi batmaktan dahi kurtulmuştu. Şunu da not olarak söyleyeyim. Abdülhamid Han meşrutiyete karşı değildi. Sadece zamanında ve yerinde ilan edilmesi gerektiğini düşünüyordu. Zaten ikinci Abdülhamid tahttan indirildikten sonra bu devlet bir daha toparlanamamıştır. Sadece on yılda üç kat küçülmüştür. Bu da Abdülhamid Han'ın nasıl ustaca bir siyasetle ülkeyi yönettiğini göstermektedir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar sekmesinde de belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.